Belki de plastik ve estetik cerrahi ameliyatlarının, estetik ameliyatlarının özellikle içinde en çok sağlık için gerekli olan ameliyat meme küçültme ameliyatıdır. Eğer memeler çok iriyse boyun ve sırt ağrısı hasta için oldukça hayatı, konforunu ve kalitesini etkileyeceğinden beraberinde zamanla boyun fıtığına kadar giden hayati riskler taşıyan bir tablo ortaya çıkacağından meme küçültme ameliyatının yapılması sağlık açısından son derece elzemdir. Bir diğer noktada memelerin altında sütyen çizgisinin bulunduğu yerde memenin deriyle beraber katlanmasına bağlı olarak bu bölgede hem enfeksiyon hem de mantar gibi değişik kokuya yol açan, kişinin sağlığını etkileyen, deride değişik izler bırakan problemler, hastalıklar da görülebilmektedir. Bundan dolayı memenin küçültülmesi ne kadar erken yapılırsa o kadar faydalıdır.